Programa başlamadan önce çantanızdaki yiyecekleri ve cüzdanınızı danışmaya bırakmanızı rica ediyoruz. Hepsini. Hoş geldiniz.
Ay Hikmet ay ya. Bu hallere de mi düşecektik be? Aç insana bu kadar eziyet edilir mi?
Yemek paydosu.
Kalk, kalk bak.
Efendim abi?
Oğlum kurtulduk pastane.
Abi saçmalama Allah aşkına ya. Cüzdanım bile yok.
Hikmet.
Telefon.
Cep cüzdanla kendinize veya bir başkasına cepten para yollayın, cüzdan yokken bile parasız kalmayın. kırk dört yirmi beş Akbank Cep Şubesi, bankacılığın en özgür hali.